Harbiden ne soğumuş hava ya.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler hocam. Hayırdır namaza mı?
Bu saatte. Semih Bey, namaz mı kaldı ya bu saatte? Siz anlaşılan bayağı uzak kalmışsınız bu mevzulardan.
Evet, biraz uzak kaldım. Ama Zehra sağ olsun, onun sayesinde hatırlıyorum yavaş yavaş.
Ya demek öyle.
Evet.
Kültürümüzle ilgili unuttuğunuz şeyleri biz de hatırlatabiliriz Semih Bey. Hani ileride hiç sıkıntı yaşamazsınız, emin olun.
Çok sağ olun hocam. Yalnız bu bey lafını kaldırmıştık hatırlıyorsanız.
Evet, senin beyni bir kaldıracağım ben de.
Efendim?
Doğru, haklısınız. Yani madem Zehra Hanım'ın da çocukluk arkadaşısınız değil mi? <laughs> Ya ne diyeceğim, belki ileride nikah şahidimiz olursunuz ya.
<clears throat> Ben çok üşüdüm. İçeri geçelim mi? Hadi siz de buyurun hocam.
Yok Zehra Hanım. Keyfimiz kaçmasın şimdi.
Olur mu canım öyle şey? Hadi.
Israr etme güzelim. Belli ki adamın işi var.
Güzelim Semih Bey, siz anlaşılan bayağı üşümüşsünüz. Yani dilinize vurmaya başlamış bu. İsterseniz siz içeri geçin. Biz Zehracığımla nikah hazırlıkları üzerine bir konuşacağız da.
Emin misiniz?
Siz daha fazla burada kalmak istediğinizden emin misiniz?
Peki. Tamam, ben içeri geçtim. Yalnız hava soğuk, dikkat et kendine.
Tamam.
Zehra Hanım, hayırdır? Biz ne konuşuyoruz, siz neler yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyormuşum?
Ya tamam anlıyorum. Yıllar önce kaybettiğiniz bir arkadaşınızı buldunuz da. Yani bizim kültürümüzde kaybolan çocuğu bile bulduklarında şöyle güzel bir döverler. Öyle bir kültürümüz var yani.
Hiçbir şey anlamıyorum. Ne demek istiyorsunuz?
Biraz hal ve hareketlerinize dikkat edin diyorum yani. Maazallah ileride bir sıkıntı yaşamayalım.
Öyle mi?
Öyle.
Size minnettarım. Ama lütfen benimle böyle tehdit eder gibi konuşmayın.
Kendinize bir sorar mısınız acaba ben niye böyle konuşuyorum? Ha?
Ben üşüdüm. Geçiyorum içeri.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ey Allah'ım ya. Sülük gibi yapıştı herif kıza. Familyasın.
Gelmemiş.
Nereden anladınız abi?
Ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun?
Bağırmadım ki ben amirim.
Bir de bağırsaydı.
Amirim. Müsaade ederseniz bir soru sorabilir miyim?
Sorma.
Amirim zaten biraz önce sordum ama aramızda bir kısa devre oldu. Siz kapsama alanının dışına çıktınız. O yüzden anlaşılmadı sorum. Ya siz kertenkelenin eve gelmediğini nereden anladınız?
Hemen saçma sapan konuşma lan. Gelmiş olsa böyle mi oturur kadın? On yıldır belki de daha fazladır abisini görmüyor, bilmiyor. Oturup televizyonun karşısında çekirdek mi çitler insan?
Amirim belki çekirdek seviyorlar.
Yürü lan bin arabaya bin. Espritüel manyak.
Espri değil, gerçekten çekirdek seviyorlardır belki. Allah Allah, varsa yoksa çekirdek ya.
Havaya bak ya, buz gibi. Kar da yağıyor.
Amirim ya kertenkele gelmezse?
Gelecek. İlla ki gelecek. Sen gözlerini dört aç.
Ben zaten mecburiyetten dört açıyorum amirim.
<laughs>
Bence güzel espriydi.
Sus lan sus.
Ah ulan bacanak ah. Sanki İstanbul'da başka suçlu yok. Düştün benim peşime be. Şeytan diyor git iki tokat patlat şöyle. Kaç sene yatacaksan yat paşa paşa. Yetti lan yetti. Burama kadar geldi be. Ne diyorsun oğlum? Bir kendine gel lan. Uyuma sen şeytana, boş ver uyuma. <sighs> Görüşeceğiz bakalım.
Zehra'yı gördünüz mü?
Ee, Selin'le yukarıya çıktılar.
Ha, bir bakayım şunlara.
Selin'le yukarı çıkmışlar. Aferin kızım.
Ay ne oluyor anne ya?
Ay ne oluyor anne ya? Yani insan bir gel dışarıda bir şeyler yapalım der değil mi? Ama yok, almıyor burası, almıyor. Sen bu gidişle var ya bunu da elinden kaçıracaksın.
Ne yapsaydım anne? Ağzının içine mi düşseydim çocuğun?
Evet.
Tülin, rahat bırak kızı.
Ay sen karışma Ferruh Allah aşkına.
Aman iyi. Ne haliniz varsa görün.
Aa. Aa. Melis, bak babanı görüyorsun değil mi? Ondan bize hayır yok. Tek umudum sensin. Yani ne yapıp edip Semih'i tavlaman lazım.
Hem hoş çocuk, yakışıklı, zeki, görgülü. Ay Melis, sen yoksa Semih'i beğenmiyor musun?
Üf anne. Ya tamam hoş çocuk da ne fark edecek? Sonuçta pastanın büyük dilimini dedem Zehra'ya bırakacak.
Ay onu ben de biliyorum. Ben de biliyorum onu. Ama deden Semih'i çok sever. Eğer Semih'le birlikte olursanız dedenin gözüne girebilirsin.
Boşuna. Dedem Zehra'dan vazgeçmez.
Doğru. Hemen geçmez. Ama yavaş yavaş seni dedenin göz bebeği yapacağız.
Anne ya, hep imkansızın peşindesin hep.
Ay Melis, ay Melis. Ya her çıkışın bir de inişi vardır. Yani Zehra dedenin kalbinde taht kurmuş olabilir. Ama o kalp durmadan seni o tahta oturtmazsam bana da Tülin demesinler.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Güven annene.
Aklıma bir fikir geldi.
Zehracığım o makineyi kapat da öyle konuşalım. Hiçbir şey duymuyorum.
Selin, süper bir fikrim var.
Ben bilirim senin o fikirlerini. Bakışlarından belli. Bak Zehra şimdiden söylüyorum sakın beni karıştırma.
Yeniden kaçırılmış numarası yapacağım.
Al işte. Ne dedim ben?
Sen de gidip mahallede yayacaksın bu haberi.
Hı.
Bunu duyan Kara Faruk ne yapacak?
Ne yapacak?
Gelip beni kurtaracak. Nasıl?
Vallahi Zehracığım bravo, bayıldım. Peki tekrar senin kaçırıldığını duyan deden ne yapacak? Kalp krizi geçirecek.
Allah korusun.
Canım benim öyle Allah korusun da olmuyor. Bak sakın Zehra. Ya sakın diyorum. Vazgeç unut gitsin. Tövbe tövbe.
Zehra.
Peki sen dedemi oyalasan? O zaman haberi olmaz.
Zehracığım bence vazgeç. Bak çok riskli diyorum sana.
Ay ne bileyim Selin ya. Nasıl bulacağım ben bu adamı?
Taktın değil mi Kara Faruk? Hani vazgeçecektin sen bu sevdadan ha?
Öyle deme. Fena çarptı beni. Gece rüyalarıma giriyor ya.
Ya Zehra adamın yüzünü bile görmedin ya. Adamın yüzünü görmedin.
Ay nasıl biri acaba? Vallahi çatlayacağım meraktan.
Ziya Hoca bir duyarsa var ya mahvolursun. Zehra kime söylüyorum? Delireceğim ya. Vallahi delireceğim.